Yaklaşık 2 yıldır Suriye'ye devam eden iç çatışmalar başta Hatay olmak üzere birçok sınır şehrinde ekonomiyi olumsuz etkiledi. Birçok sektörde firmalar iflas noktasına geldi. Tavuk ve tavuk ürünleri sektörü ise Suriye'deki olaylarla birlikte diğer sektörlerin aksine bir canlılık kazandı. Tavuk ve yumurta üretiminde önemli bir merkez olan Suriye'nin kaybettiği İran ve Irak pazarına Türk firmaları girdi. Olayların başlamasıyla birlikte Suriye'de tavuk ve yumurta üretimi durunca Orta Doğu pazarı tamamen Türk üreticilerinin eline kaldı. Bunun yanı sıra Suriye'deki tavuk ve yumurta ihtiyacını da Türk firmaları karşılamaya başladı. Bu durum tavuk ve tavuk ürünleri sektörünün Suriye dahil tüm Orta Doğu ülkelerine ihracat yapmasını sağladı. Beyza Piliç Yönetim Kurulu Başkanı Necmettin Çalışkan, komşu ülkelerdeki olayların tavukçuluk sektörüne olumlu yansımalarının olduğunu söyledi. Suriye'deki iç savaşın bölge turizmi açısından olumsuz sonuçlarının olduğunu aktaran Çalışkan, olaylar öncesinde Suriye'nin ciddi bir yumurta üretimi vardı. Türkiye'nin hedef ihraç ülkesi olan Irak'ta Suriyeli ürünlerle Türk ürünleri çarpışmaktaydı. Bugün artık Suriye'de üretim durduğu için Türkiye'nin Irak pazarındaki pastası da büyüdü diye konuştu.
Suriye'de yaşanan olaylar her ne kadar bölgemizi turizm açısından olumsuz etkilemiş olsa da tavuk sektörü açısından olumlu sonuçlar doğurmuştur.
Suriye'de üretim olmadığı için artık oraya da ihraç yapıldığını aktaran Beyza Piliç Yönetim Kurulu Başkanı Necmettin Çalışkan, Arap Baharı'nın tavukçuluk sektörünü olumlu etkilediğini belirterek, Arap Baharı'nın yaşanan ülkelerde de genel itibariyle üretim durduğu için bu ülkelere ithalat başlamıştır ifadelerini kullandı.
Ülkemizin 2012'yi özetle değerlendirmek gerekirse 2012 yılında ülkemiz Suriye, İran ve diğer Arap Baharı yaşanan ülkelere olumlu katkılar sağlamıştır.